Merhaba sevgili izleyiciler, Elifşah'la Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün Cuma ve ilk bölümümüzde her zaman olduğu gibi Elifşah'la Yıldızlara Dair diyeceğiz. Ve tabii ki astroloğumuz Bahar Zeynep bizimle birlikte. Bahar'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi bugün ay düğümlerini konuşacağız.
Evet.
Ee, aslında ay düğümleri mi diye böyle düşünürken ne kadar önemli bir konu olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Çok da merak ettiğim sorular var. Hemen başlayalım bence.
Hı hı.
Ay düğümleri nedir Bahar?
Şimdi ay düğümleriyle ay fazlarını karıştırıyorlar. Ay fazları, ay menzilleri ayrı bir şey. Ay düğümü bir nokta. Ee, öyle anlatayım size. Ee, özellikle çok gizemli bir noktadır ve bizim kader ve yazgımız vardır. Nereden gelip nereye gideceğimizi gösterir ve çok gizemlidir ezoterik açıdan da. Ve e, aslına bakarsanız Batı astrolojisi bu konuya hakim değildi. Yani Batı astrolojisinde bu yoktu. Daha sonra yıllar içerisinde e, okült astroloji ve ezoterik astroloji ve Vedik sistemleri çok fazla yaygınlaşmaya başlayınca e, orta noktalar gibi, işte transneptünyenler gibi aslında tutulmaların e, var olan hani e, ayın ve dünyanın çizgisinde e, bir e, düğüm oluşturduğunu, bir hat oluşturduğunu fark ettiler ve bu hattın çok önemli olduğunu fark ettiler. Ondan dolayı da e, biz de Batı astrolojisi de artık şeye başladı, ay düğümlerine başladı. Ama tabii biz birazcık daha okült astrolojiyle ilgilendiğimiz için zaten bizim aldığımız eğitimlerde bu vardı. E, ve daha sık e, düşünmeye başladık. Şimdi iki tane ay düğümümüz var bizim.
Bu arada Bahar, sana şunu soracağım. Sen aslında Vedik'e de hakimsin değil mi?
Tabii ki. Hı hı, Vedi'ye de hakim.
Yani çünkü genelde hani hep Batı ve Vedik diye ayrılıyor.
Evet.
Ama sen bütünsel olarak bakıyorsun hep.
Ben e, yani aldığım eğitimlerde e, Batı astrolojisini biliyorum. Vedik astrolojisi aldım, Arap astrolojisi aldım. Şu anda da Çin astrolojisine merak sarmış <laughs> durumdayım. Onlar ne yapıyorlarmış diye. <laughs> Şimdi biraz da onlara bakıyorum.
Bitmiyor o merak değil mi?
Ha, bitmiyor. Yani hani e, bu bir dehliz. Onun içerisinde kaybolup duruyoruz. Orayı da merak ettiğim için bugünlerde onunla ilgili biraz kaynaklar okuyorum.
Ya o zaman yarın öbür gün bütün o konuşmalarımızı onlardan da etkiler olacak gibi.
Tabii her an Çin astrolojisine geçebiliriz hep birlikte.
Peki şimdi ay düğümleri dediğimizde iki ay düğümü var desek doğru.
Var, evet. Hı hı, aynen. Güney ay düğümü ve kuzey ay düğümümüz var. Güney ay düğümümüz bizim İlmum Çeli noktamız gibi. E, orası bizim bildiğimiz e, ama saplandığımız, aynı zamanda e, bizim inanç sistemimizde yok ama Vedik e, inanç sisteminde var. Reenkarnasyona uğrayıp bu dünyaya geldiğimiz nokta diye bakılıyor. E, Ketu dediğimiz, yani kuzey ay düğümü dediğimiz alanda ise Ben geldim bu dünyaya, nereye doğru gidiyorum var. Hani nereye gideceğim, neler yapmam lazım? Ee, şimdi bizim her zaman için aslına bakarsanız kuzey ay düğümüne doğru gitmemiz gerekiyor. Eğer biz kuzey ay düğümüne gidemiyorsak sıkıntı vardır.
E, bunu da tabii haritalarımız yine yol gösteriyor değil mi? Baktığımızda ne yapmamız gerektiğiyle ilgili.
Ee, şöyle, eğer doğum haritamızı biliyorsanız size kuzey ay düğümünüzün hangi burçta olduğunu, hangi evde olduğunu ve o ev alanlarında çalışmanız gerektiğini söyleyen mutlaka bir danışmanlık almışsınızdır.
Oradan belli diyorsun zaten.
Ama eğer ki kuzey ay düğümünüzü bilmiyorsanız hayatta kaybolmuşluğunuz vardır. Çünkü güney ay düğümü e, saplanıp kalmadır. Şey diye düşünün, e, insan konfor e, alanından çıkınca büyüyor ya. Eğer siz konfor alanınızdan çıkmamışsanız büyüyemezsiniz.
Hı hı.
Yani bize e, burada kuzey ay düğümüne gitmemizin nedeni konfor alanımızdan çıkmamızla alakalı bir şey ve konfor alanımızdan çıktığımızda ancak büyüyebileceğimizi gösteriyor. Ve ay düğümlerime baktığımızda aynı zamanda şöyle bakın güney ay düğümüne, orada karmik kalıntılarınız var, orada soy bağınız var ve orası annenizin evi gibi. Oradan çıkmak istemiyorsunuz güney ay düğümünden. Çünkü orada rahatsınız, orayı biliyorsunuz.
Konfor alanı diyorsun yani.
Evet, orada çok rahatsınız, biliyorsunuz her şeyi. Yani niye dış dünyayı öğreneyim ki, değil mi? Yani çünkü aynen hani yumurtadan çıkmak istemeyen ama kenarları çatlamış bir civciv gibi düşünün orayı. Ama siz kuzey ay düğümüne gitmezseniz büyüyemeyeceksiniz. Siz kuzey ay düğümüne gitmezseniz hiçbir şekilde şey yaşayamayacaksınız.
Yani tekamülümüzü aslında bu vasıtayla, bu vesileyle tamamlayacağız gibi bir durum söz konusu olabilir.
Evet, kesinlikle. Aynen öyle. Ama orada şöyle bir şey var. Kuzey ay düğümünüze odaklanmanız gerekiyor. Eğer kuzey ay düğümünüze odaklanmazsanız eğer sıkıntı yaşıyorsunuz.
Peki şimdi bunu birazcık daha soracağım sana daha detaylı ama burada ay düğümleri bize ne anlatır diye bir başlık açmışsın ve demişsin ki başlıklar atmışsın.
Hı hı.
Kader, tekamül yolculuğumuz, geçmiş yaşamlarımız.
Evet, hı hı, evet.
Tam da bu bahsettiğin gibi değil mi?
Aynen.
Yani
Hı hı. Ben onu başlıklar altında değil, az önce hani toplu olarak anlattım.
hı hı. Yani böyle bir bölersek eğer kaderimiz, tekamül yolculuğumuz, güney kuzey ay düğümü gibi geçmiş yaşamlarımız da yine güney ay düğümüne giriyor.
Hı hı. Yolculuğumuz. Evet, aynen. Hı hı. Aynen.
Çok daha net bir şekilde oldu.
Aynen. Hı hı. Net. Hı hı.
Peki şimdi ay düğümleriyle ilgili bazı bilgilerim var. Nasıl yorumlanacağı ile ilgili bilgilerim var.
Evet, ben hepsini tek tek bu şekilde e, sen de rahat et diye.
Ben zaten evet ders çalışıyorum senin sayende.
<chuckles> Ben yakında seni, <chuckles> ben yakında seni e, <chuckles> öğrenci olarak alıp mezun edeceğim. <chuckles>
<laughs> Bence sadece ben değil, izleyicilerimiz de öyle Bahar. Bu kadar detaylı bilmiyorum. Var mıdır başka programlarda?
Yok, hiçbir programda yok.
Genelde burçlar var.
Hı hı.
Biz tam böyle işin aslına içine giriyoruz.
Evet. Biraz daha derine girmeye başladık, doğrudur. Ay düğümleriyle ilgili bilgilere baktığımızda on sekiz ayda bir burç değiştiriyor ve sürekli retro harekette. Ee, şimdi geçen gün bir öğrencim e, zamanında bir danışmanlık almış. Ona e, ay düğümleriyle ilgili olarak herkesin retro giderken seninkisi ileri harekette diye bir e, <chuckles> Tuhaf bir danışmanlık vermişler.
Bilgi vermiş.
Ay düğümleri hiçbir zaman ileri gitmez. Ay düğümleri e, retro hareket eder. on sekiz ayda bir burç değiştirir. Tutulmalar ay düğümlerinin üzerinde olur. Şu anda Koç terazi aksındayız. Yani ekinoks aksı dediğimiz Koç terazi aksındayız. Tutulmaları buradan alacağız. E, ve
Bahar, bu ne demek ay düğümlerinin işte retroda olması?
hı hı, geçmişten sana geleceğini aktararak geliyor ya.
Ee, bu...
Orada da bir yine bir karmik bir e, aslında oluş var.
Aha. Yani sana diyor ki aslında şöyle diyebilir miyiz? Bak her defasında sana fırsat veriyorum.
Hı hı.
Önünde bir sınav çıkartıyorum.
Hı hı.
Hadi bunu çöz.
Aynen öyle, öyle diyor. Aynen on ikinci evin hani karşınıza çıktığı gibi.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde e, yaptığın her şey gelecekte e, karşına çıkacak. O yüzden sen e, çevrenle ya da e, art niyetle ilgileneceğin yerde orada mutlaka ama mutlaka e, kendinle ilgilen ki kuzey ay düğümüne git.
İyi niyete odaklan.
Yani kendine doğru git, kendi varoluşuna doğru git demek istiyor.
Ne kadar önemli şeyler değil mi bunlar?
Evet, aynen öyle. Şimdi burada mesela şey çok önemli. Ee, Kuzey ay düğümünüzün hangi evde, hangi burçta olduğu çok önemli. Güney ay düğümünüzün hangi evde, hangi burçta olduğu çok önemli. Çünkü e, güney ay düğümü, örnek veriyorum. Eğer ki dördüncü evinizdeyse orası sizin e, aileniz, aileyle ilgili konular ve e, ev, evle ilgili konulardır. Eğer ki kuzey ay düğümünüz onuncu evdeyse sana şunu söylemek ister. Aileyle ilgili konuyu dengeye getirmeden kariyerine gidemezsin. O yüzden aileni dengene getir ki kariyer yolunda mutlu mesut yaşayabilirsin. Ya da tam tersi ise onuncu ev güney ay düğümü ise e, o zaman ne diyeceğiz değil mi? onuncu ev güney ay düğümü ise, dördüncü ev kuzey ay düğümü ise o zaman da sana diyor ki işini gücünü, e, kariyerini, kariyerinle ilgili alanda kendini oturtmadan aileni oturtamayacaksın. Yani kuzey ay düğümü hangi e, evdeyse senin oraya bakım yapman lazım. Senin odak noktan orası. Ama güney ay düğümünden de kopmaman lazım. Yani böyle şey gibi, çekişmeli bir ip gibi.
Bir puzzle gibi.
E, hani o oradan çekiyor, o oradan çekiyor ama ben hangi tarafa gideceğim? E, sen bir tarafa gitmeyeceksin, onu dengede tutacaksın. Yani tam bir terazi altın oran dengesinde olmadığı müddetçe sıkıntı olur. Kuzey ay düğümüne gitmek çok zordur. Eğer ki doğum haritalarınızda kuzey ay düğümüne gidemiyorsanız ay mantrası dinleyebilirsiniz. Ya da Allahu Teala'nın Ya Selam ismini, Ya Selam ismini çekebilirsiniz e, adetince. E, orada da ben her zaman bine tamamlıyorum. E,
yüz sekiz diyordum. Burada yüz sekiz geçerli değil mi? bin.
Hayır değil. E, mantralarda zaten yüz sekiz.
Hı hı.
Onda sıkıntı yok. Ama e, Ya Selam ismi bin adet çekilmesi gerekiyor.
Çünkü belirli, evet tamam her Esma-ül Hüsna'nın bir sayısı var ama bine ulaştığınız zaman gerçekten çok güzel kırılmalar yaşıyorsunuz. O yüzden her esmanın bini tamamlaması gerektiğine inanıyorum ben.
Bir ipucu da oldu bu.
Evet. Hı hı.
Aslında anahtar oldu ipucudan ziyade, değil mi?
Kesinlikle.
Daha fazla şeyi soracağım sana.
Hı hı.
Dedin ki şu an Koç terazi aksındayız.
Aksındayız. Hı hı.
Peki şimdi bunlar değişiyorsa e, bizim zaten hepimizin e, kuzey ve güney, yani Ketu ve Rahu galiba farklı.
Değişiyor. Hı hı.
E, bunlardan etkiler de alıyoruz o halde, öyle mi?
Tabii ki yani on sekiz ayda bir değişiyor. Benim doğduğum zaman balık başak aksındaymış. Benden sonraki veya benden öncekininki farklı. on sekiz ay sonra dünyaya geldiğimizde farklı.
Yani bunun etkileri de o zaman çok baskın oluyor.
Tabii ki hepimizin farklı. Hepimizin farklı doğum haritalarına sahibiz. Hepimizin doğum haritaları parmak izi gibi benzersiz bir durumda ve orada tamamıyla ay düğümlerinde şunu görüyoruz. E, tüm hani alanların hepsinde e, mesela benimkinde güney ay düğümü beşinci evdeyse seninkinde altıncı evde. Etkisi de farklı. İstiyorsa seninki de balık başak aksı olsun. Yine fark etmiyor.
Hmm.
Evlerin konularına göre değiştiği için ondan dolayı evlere göre baz alıp yorumluyoruz daha çok.
Hı hı, anladım.
Hı hı.
Zaten bunun detayları haritaya bakılınca söyleyecek hep diyorsun.
Tabii mesela şöyle bir şey, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümünü ama aldığınız açılar çok önemli. Yani hem ömrünüzün kısalığı, uzunluğu açısından, hem bolluğunuz, bereketliğiniz açısından, hem de e, işlerinizle alakalı konularda e, sizi e, ya haritayı uçurabiliyor ya da haritayı batırabiliyor.
Hmm. Yani ya çok çalışmamız gerekiyor.
Ondan dolayı e, yok, kuzey güney ay düğümü gerçekten ezoterik ve okült anlamda e, alınan açılar, e, özellikle sert açılar alıyorlarsa insanların hayatları e, gerçekten çok zor oluyor.
Yani bunu da
Mesela bazı insanların çok paraları vardır, e, çok iyi kariyerleri vardır ama özel hayatları çok kötüdür. Mesela ya da sağlıkları çok kötüdür. İşte bu kuzey ay düğümü ve güney ay düğümünü aldığınız açılarla alakalı.
onu her şekilde dengeye getirmemiz gerekiyor diyorsun.
Kesinlikle dengede olmak gerekiyor.
Peki şimdi burada yine bazı notlarım var. Ben özellikle bir sembolle ilişkilendirildiğinden bahsetmişsin ve bir yasadan bahsetmişsin. Bunlara girelim mi?
Evet. Evet, girelim.
Ben de ilk kez duyacağım bunları.
Evet, şimdi şöyle, evet, e, psikolojiyle ilgilenen herkes aslında biliyordur bunu.
Bence izleyicilerimiz de ilk kez duyacaklar.
E, burada şimdi bakın, bizim e, genel anlamda e, karmik döngülerimizin her birinde getirdiklerimiz vardır. Yani geçmişimizden getirdiklerimiz vardır. Ve der ki e, bu ay düğümlerinde mesela ejderhanın başıyla ilgili e, verir, tamam mı? E, e, burada e, ejderhanın başı ve ejderhanın kuyruğu denildiğimizde orada Çin astrolojisi ay düğümlerine böyle bakıyor.
Bu eski metinler dediği aslında tam da bu yani.
Evet, Çin astrolojisi bu şekilde bakıyor ve burada sonsuz döngüden bahsediyor.
Ee, Mısır e, astrolojisinde orada Mepis olarak bakıyor. Orada da sonsuz bir döngüye girdiğinden bahsediyor. Ee, biz de orada Bardo yasasını görüyoruz. Bakın Bardo yasası e, aslına baktığınızda e, Budizm'de e, der ki ölümden sonra bir hayat var. Ve ölümden sonraki hayatta ruh geçmiş tekamülleri ve gelecek tekamülleri arasında ya sıkışıp kalır ya da yeniden hani dünyaya geldiğinde geçmiş tekamüllerinin üzerinden bir sınav ödemek için bu dünyaya gelir. Yani onlar reenkarnasyona inandıkları için diyorlar ki sen bu dünyaya defa kez defa kez geliyorsun.
Hı hı.
Ee, geçmiş hayatındaki daha iyi bir insan olabilmek için, daha iyi bir e, sınava tabi olabilmek için.
Daha iyi bir insan olabilmek için.
Ve Bardo yasasındaki amaç şudur, der ki aslında ben seni kurtu, kurtarmayı ve ruhunu özgürleştirmeyi planlıyorum. Bundan dolayı da senin ruhunu özgürleştirebilmen için senin e, hani farklı bir şekilde e, dünyaya gelmen gerekiyor. Farklı formlarda dünyaya gelmiş olman gerekiyor diyor ve çok teknik açıdan ele alıyor. Bakın şöyle anlatayım. Bizim hepimizin şu alt tarafında bir epifiz bezi var.
Hı hı.
Biz de ona inanıyoruz. Mesela epifiz bezinde akışık kayıtlar dediğimiz kayıtlarınız var. O kayıtlar anne karnındayken mesela prenatal analiz dediğimiz bir analizimiz var bizim. Yani biz sizin doğum haritanızı dokuz ay önceye götürüp e, annenizin karnına ilk düştüğünüz ana götürüyoruz ve ay ay haritanıza bakıyoruz dokuz ay boyunca. Annesinin karnında ne tür açılar almış?
Ne inanılmaz bir şey Bahar, bunu da ilk kez duyuyorum. Bu kadar e, derine gidilebiliyor.
<laughs> Evet. Derin bakabiliyoruz. Evet, o yüzden ben herkese diyorum ki doğum tarihinizi, doğum saatinizi kimseye vermeyin.
Astroloji demek ki. Hmm, evet, bunu da çok söylüyorsun.
Her şeyinizi ortaya dökerler. <laughs> İyi bir astrolog her şeyinizi ortaya döker.
Biz Özge ile konuşuyoruz ya hani e, kişisel verileri koruma e, kanunundan bahsediyoruz.
Evet.
Aslında bu da tam da bir başka örneği.
Evet, ben mesela çok üzülüyorum. Böyle e, görüyorum Instagram'da e, ya da işte Facebook'ta, sosyal medyada e, hiç tanımadıkları yerlerde doğum tarihlerini veriyorlar çekiliş adı altında. E, size Size de büyü de yapılıyor çeşitli, tabii ki yapılıyor ve iyi bir astrolog sizin anne karnına ilk düştüğünüz ana kadar gidip sizin annenizin karnında hangi açıları aldığınızı, hangi etkiler altında kaldığınızı verir.
Aslında bilgileri paylaşıyorlar, özel bilgileri. Her türlü şey yapılıyor. Bilebilir diyorsun.
Şimdi bizim epifiz bezimiz gibi bir de şurada çok güzel bir alanımız var. Ee, secdeye indiğimizde Sübhane Rabbil Ala diyoruz ya, işte burada Rabbil Ala dediğimiz ve secdeye değen yerde de bizim kayıtlarımız var. Aynen güney ay düğümü, kuzey ay düğümü gibi düşünün. Burada Allah'ı ne yapıyoruz?
Ay Bahar ne kadar acayip.
Tasdik ediyoruz. Şimdi bizim inancımızda da bu şekilde bir yapı var. Onlarda ise diyor ki e, biz diyoruz ki arafta kalmak ya da intihar edersen defa kez öbür dünyaya gelinceye kadar o süreci, o anı hep yaşarsın diyoruz mesela. Ya da arafta kaldı bu ruh diyoruz ya da arafta kaldığını anlarsınız zaten sizin ölmüş insanın E, arafta kaldığını anlarsınız. Neden? Çünkü sürekli aklınıza gelir. Ve biz bazen terapi yaparız ki akıldan gitsin ki o ölmüş kişi de rahat etsin. Çünkü orada arafta kalıyor. Ona da zarar vermiş oluyorsunuz. Burada işte ruhun geçişiyle alakalı olarak Bardo yasası der ki sen eğer ki geçmiş karmalarından özgürleşmek istiyorsan senin mutlaka ama mutlaka medyatif anlamda ruhunu özgür bırakman gerekiyor. Ve e, burada e, bu Bardo yasasında e, Milan Bardo dediğimiz e, aşamada ruh rüya alemine girer, geçmiş yaşamının anılarıyla yüzleşir. İşte biz hatırlıyor musunuz bir şey öğretmiştik. İmajinasyon yöntemi.
Hı hı.
Ee, işte lucid rüyalar. Bir ara rüyaları konuşalım. Rüyalar çok enteresandır.
Konuşalım. Konuşalım.
Bir diğeri de Türkçeden gelir, e, Öz Türkçeden gelir. Tingezim Bardo. Tingezim Bardo'da ruh medyatif duruma girer ve gerçek doğasını keşfeder. Bir diğerinde Çöneyit Bordo var. Bu aşamada ruh aydınlanma deneyimini yaşar. Bir diğeri ise Sidba Bardo'dur. Burada bu aşamada ruh yeni yaşamda yeniden doğar. Şimdi biz bunu tüm meditasyonlarla birlikte, tüm medyatif alanlarla birlikte hem rüya aleminde hem de meditasyonlarla çözebiliyoruz. Ondan dolayı ben diyorum ya, insan kendiyle uğraştığı zaman hiçbir zaman çevresiyle uğraşmaya vakti kalmaz. O yüzden kendi özünüze dönün. Hep öyle diyorum. Kendi özünüze, kendi ruhunuza dönün. Kendinizi dinleyin.
Bahar, peki son üç dakikadayız. Sen şöyle bize bir toparlasan ve bizim bu ay düğümleriyle ilgili buradan yola çıkarak tabii ki ne yapmamız gerekir?
Hı hı. Hı hı.
Mesela dedin ki işte Esma-ül Hüsna okuyun.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında böyle böyle kısa kısa hemen notlar versek.
Tabii ki ruhun kurtuluş amacı için, ruhunuzu sakinleştirmek için, kendi hayat yolunuzu tam olarak bulabilmeniz için kendi özünüze, ruhunuza dönün ve kendi ayak izlerinizi takip edin. Ruhunuzun ayak izlerini takip edin.
Yani kendimizi aslında işimize vererek, ailemize vererek, e, harita haritalar önemli diyorsun değil mi?
Hı hı. Hı hı. Haritanızı iyi anlayın ama. Tabii doğum haritanızı iyi anlayın, Kuzey Ay düğümünüzü iyi keşfedin ve Kuzey Ay düğümünüzü iyi keşfettikten sonra kendi ayak izlerinizi, kendi ruhunuzun istediği ayak izlerinizi takip edin.
Sen o kadar önemli bir şeyden bahsediyorsun ki burada devreye ego giriyor, bir takım e, farklı duygular giriyor, çok da olumlu olmayan.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsinin aslında kendimizi bir terbiye etme süreci gibi sanki, değil mi?
Tabii ki, kesinlikle. Aynen.
Bahar'cığım çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Yine böyle bilmediğimiz konulara değindik.
Hı hı.
Pek çok farklı öğretiden yola çıktık. E, iyi ki geldin diyorum sana.